Hikmet Kabuk, derneğimizin genel başkanı. Ali Şahin, Ankara Serbest Mali Müşavirler Oda Başkanı. Yüksel Ulusoy, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Ankara Şube Başkanı. Profesör Doktor Aziz Konukman, Gazi Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi. Rahmi Aşkın Türeli, 24. dönem Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili. Hasan Ayaydın, derneğimizin genel başkan yardımcısı. İhsan Karaoğuz, derneğimiz genel saymanı. Naci Alkan, Ankara Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Sekreteri. Turgut Bahadır, Ankara Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Saymanı. Nurali Keleş, Ankara Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkan Yardımcısı. Ali Metin Polat, önceki dönem Ankara Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Odası Başkanları. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği önceki dönem başkanları Latif Taş, Mahir Yalçınkaya, Erhan Yıldırım, Hasan Birdoğan, Cumali Ülger. Hepiniz hoş geldiniz. Mutlu, keyifli bir akşam geçirmenizi diliyorum. Aydınlık günlere diyorum efendim. Sağ olunuz, var olunuz.
Sizi çok iyi gördüm. Yani o formu koruyorsunuz. İnşallah darısı bizim başımıza.
Günde sonuna kadar
Ya sonuna kadar.
Ama hocam siz de formunuzdan hiç taviz vermiyorsunuz. Aynı form devam.
Sabahleyin İşçi Hakları Derneği'nin saat 10'da şey var, panel var. Korkut Moralci, ben, Mustafa Durgun. Ya dedik ki sabahın köründe kim gelir? Saat 10 ya. Abi ne oldu salon? Sabah 10. Korkut Hoca dedi ki hocam sayende doluyoruz. Yok yok, sizin gibi gençler için doluyor. Yok hocam siz değil. Vallahi siz.
İkiniz için.